Nedir günümüzün trendi? Nedir? Nedir? Ne yaparsam malı götürürüm? Ulan bu kahve köşelerinde trendten de uzak kaldık. Ben buralara layık adam mıyım ya? Şu anda benim New York'taki ofisimde viskimi yudumluyor olmam gerekirdi. Özel uçağımı hazırlatıp Las Vegas'a pokere gitmem gerekirdi. Bir elimizden tutan olmadı ki şu hayatta. Hmm, Keltoş kesin okey çekti.
Allah!
Amma ballısın be.
Ya kim yarın boşarsa bizi? Bir işim olsa boşayamazdı. Ama kardeşim ben de uyduruk bir işe giremem ki ya. Ben sıradan bir insan değilim ki ya. Benim bazı ideallerim var ya. Şu keltoşla ben bir miyim ya?
Ballıyım kardeşim, ballıyım.
Benim bir zekam var. Ben girişimci bir insanım. Global bir insanım. Şu mahkemeyi de boşanmadan atlatabilirsem ondan sonra kesin yırtacağım. Babamın hatası hep bütün bunlar. Milletin ne şahane babası var. İnsan bir iş bırakır, bir dükkan bırakır, ne bileyim bir servet bırakır.
Vay yavrum be, tam göbek be.
Benimkisi sadece kulak çekmeyi bilir, terlik atmayı bilir. Terlik yemekten köşeyi dönemedik. Hadi yavrum okey.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Yarın akşam yine bekleriz. İyi akşamlar.
Gitti çiçek parası. Hülya'yı mahkeme yolundan nasıl döndüreceğim ben ya? Ne yapacağım? Bu saatten sonra işte bulunmaz ki. Başka bir formül bulmalıyım. Mahkemeye gidersek işim biter, mahvolurum. Gıdık! <laughs> Merhaba kalbimin prensesi, günümün ışığı, hayatımın anlamı, merhaba.
Kadir, sen beni mahkemeden önce korkudan öldürmek mi istiyorsun?
O nasıl söz öyle Hülya? Ağzından yeller alsın, yeller. Daha masum planlarım var.
Kadir, giyinmem lazım. Çıkar mısın lütfen?
Tamam Hülya, tamam. Sen giyin, ben, ben rahatsız olmam.
Kadir dışarı.
Emin misin?
Eminim.
Her bir dertten ala yaman ayrılık, nınınım, ayrılık, ayrılık, Aman ayrılık. Açılmıyor Hülya.
Kapı mı açılmıyor?
Evet Hülya, açılmıyor.
Allah Allah.
Bak açılmıyor. Sıkıştı galiba Hülya, sıkıştı.
Allah Allah. Ne oldu bu kapıya ya?
Vallahi ben de anlayamadım Hülya. Hiç debelenme Hülya. Yarın akşama kadar buradayız. Ehe, ehe.
Misafirler geldi galiba.
Misafir mi? Ne misafiri?
Almanya'dan dayınlar gelecekti ya yemeğe.
Hadi ya, bize mi?
Tabii. Sabahtan akşama kadar kahvede oturunca hiçbir şeyden haberi olmuyor insanın.
Aşk olsun Hülya, ne kahvesi? Ben bugün kahvenin önünden bile geçmedim. Bütün gün iş aradım ya.
Sonuç?
Sonuç, çok süper bir iş buldum Hülya.
Nerede?
Özel bir şirkette general manager oldum.
Ah, ne oldu bu kapıya ya? Of.
Yarın nasılsa burada kilitli olacağız. <laughs>
Kadir, yoksa sen mi kilitledin kapıyı?
Üstüme iyilik sağlık Hülya. Ben niye kilitliyim?
Ne bileyim ben. Sen yaparsın Kadir. Senden her şey beklenir.
Aşk olsun Hülya. Senden bunu hiç beklemezdim.
Kadir, işe girdiğin doğru mu gerçekten?
E. Doğru tabii Hülya. Ben sana ne zaman yalan söyledim ki? Gıdık.
Yapma Kadir. Buradan çıkmamız lazım. Annen deliye dönmüştür zaten.
Boş ver Hülya. Delirirse delirsin. O babamdan alışıktır. Burada deliren başka biri var Hülya. Aşkından deliren biri Hülya. Hülya.
Saçmalama Kadir, saçmalama.
Gel buraya, gel.
İmdat! Kimse yok mu?
Sabaha kadar kesin yumuşatırım ben bu Hülya'yı. Küçücük oda, yapacak bir şey de yok. Mecburen kaynaşacağız.
Of. İmdat! İmdat!
Ne yapıyorsun Hülya? Zor durumda olanlar imdat imdat diye bağırır. Biz zor durumda mıyız?
Öyleyiz tabii.
Hayır efendim, hiç de bile. Bak ne güzel, sen varsın, ben varım, yatak var, aşkımız var.
Saçmalama Kadir. O yatak sana yasak. Lütfen şu kapıyı açar mısın?
Ben nasıl açayım Hülya? Ben sihirbaz mıyım? Ben kilitli kapıdan çıkma uzmanı mıyım? Ben David Copperfield miyim ya?
İmdat!
Niye kovdun abimi?
Ne kovması? Ben mi kovdum? Kendi gitti.
Sen sebep oldun Kudret.
Hayır efendim. Ben sebep olmadım. O sebep oldu. İnsan aldığı borcu geri verir be. Yüzsüz senin abin. Yüzsüz.
Otuz sene önceki olay Kudret. Niye büyütüyorsun?
Otuz sene otuz sene. Benim daha dün gibi aklımda.
Tamam ama daha yeni geldi Türkiye'ye. Belki ödeyecek. Niye geriyorsun ilişkileri?
Abini görünce otomatik olarak geriliyorum. Ne o koskoca adam öyle? Sevgilim. Yakışıyor mu hiç? Hem de kız kardeşine.
Az öyle alışmış, ne yapsın?
Benim paramı ödesin, ne yapıyorsa yapsın.
Ben siz barışın diye o kadar yemek hazırlayayım. Senin şu yaptığına bak. Gelmeyecek bir daha bu eve. Küstürdün abimi.
Aman! Ya senin abini değil beni tutman gerekir.
<laughs>
İyi akşamlar.
Bahriye!
İmdat!
Ne oluyor ya?
İmdat! İmdat! İmdat!
Aşk olsun Hülya. Duyan da odada timsah var sanır.
Hülya?
Kilitli kaldık Tuğba.
Kilitli mi kaldınız? Açılmıyor.
A- aşağıda neler oluyor? Yemek devam ediyor mu?
Yo, yemek falan yok. Bahriye teyze ağlıyor sadece, o kadar.
A- annem mi ağlıyor? Hayırdır inşallah, ne oldu acaba? Neyse Tuğba, sen bu kapıyı açmanın bir yolunu bulabilir misin?
Diğer oda anahtarlarını bir deneyeyim.
Ay ne olur hadi.
Ah, çok şükür sonunda kurtulacağız Hülya.
İnşallah Kadir, karnı da nasıl acıktı?
Benimki de öyle, benimki de çok acıktı.
Nerede kaldı bu kız?
Mahkeme saatinden önce çıkamayız Hülya Hanım. Hiç kusura bakma.
Anahtar deliğe girmiyor.
Nasıl girmiyor?
Basbayağı girmiyor işte.
Tuğba, hayatım hiç zorlama istersen. Şimdi anahtar içinde falan kırılır, hiç çıkamayız dışarı.
Zaten içinde bir şey var.
Ne?
Ne?
İçinde bir şey mi var?
Evet.
Bir dakika Kadir ya, bir dakika. Aa! Buraya kulak temizleme çubuğu girmiş.
Kulak temizlemem. Aa, o yüzden sıkışmış demek ki.
Kadir, sen mi tıktın yoksa bu çubuğu oraya?
Heh. Aşk olsun Hülya, aşk olsun. Teessüf ederim. Ben kulak temizleme çubuğunu sadece kulağıma sokarım. Niye oraya sokayım? Rica ederim Hülya. İthamlarından vazgeç artık ya.
Hayırdır?
İçeride kilitli kalmışlar.
İçeride kilitli mi kalmışlar?
Baba bir çilingir çağırsanız.
Yatın artık, geç oldu zaten. Sabah çağırırız.
Ama...
Hadi kızım sen de yat. Bırak kalsınlar. Sabah hallederiz.
Allah'tan çantamda kraker varmış.
E, madem burada kilitli kaldık, bir yere çıkamıyoruz. Ben de şöyle uzanayım bari.
Hayır Kadir, sen yatakta uzanamazsın, koltukta yatacaksın.
Koltukta mı? Emin misin Hülya?
Eminim.
Bütün gece bu koltukta nasıl geçecek Hülya?
Bunu evliliğimizi uçuruma sürüklemeden önce düşünecektin Kadir.
Hülya, bak yarın sabah işe başlıyorum. Her şey yoluna girecek, her şey düzelecek. Ha, ilk maaşımı aldığımda ne yapalım biliyor musun? Alalım valizlerimizi, doğru tatile gidelim. Artık Mallorca'dalar mı dersin, Paris mi dersin? Sen ne istersen, nereye istersen orayı seçersin.
Kadir, işe girdiğini görmeden asla sana inanmam. Ayrıca davadan da vazgeçmem.
Ama Hülya, ya buradan çıkamaz da ömür boyu burada kalırsak ne olacak?
İyi işte, koltukta uyuklarken nasıl çıkacağımızı düşünürsün artık.
Hülya!
Hadi. Hadi Kadir.
Bari bir kraker ver Hülya.
Al.
Hülya, tam verseydin bari, bu ne ya? Sağ ol.
Üstüne bir şey al, donacaksın orada.
Senin için fark eder mi? Zaten yarın boşanmayacak mıyız? Bırak bu koltukta donayım. Donayım da donarak öleyim.
Saçmalama Kadir.
Ben öldüğümde mezar taşıma şunları yazarsınız. Çok çalıştı, çok didindi ama karısının kalbine giden yolu aşamadı. Çünkü yol tıkalıydı. Ruhuna el Fatiha. İstemiyorum.
Kadir, atma şunu üstünden.
Donarak ölürsem üzülür müsün Hülya?
Üzülmem Kadir. Daha iyi. Cesedin bozulmaz hiç olmazsa.
Dur, hayır, ne, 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 ne oluyor ya? Sahur mu oldu?
Ne sahuru Kadir ya? Ramazan biteli bir hafta oldu. Uf, unuttular bizi burada. Açın! Açın! Kadir, hani sen işe girmiştin? Hani bugün ilk günündü?
Ne yapayım Hülya? Kapı kilitli.
İşte Kadir'in iş anlayışı. İlk günden tuş.
İşe gidersem davadan vazgeçecek misin Hülya?
Ba- bakarız.
Tamam o zaman ben hemen gidiyorum. Sen balkona çık da biraz hava al Hülya.
Niye?
Üstümü giyineceğim Hülya.
Hay Allah'ım ya.
Ay lanet olası kulak pamuğu evliliğimi bitirecek. Açın kapıyı ya. İşe gideceğim. Kimse yok mu? Açın kapıyı diyorum ya. Açsanıza kapıyı ya. Açın ya.
Çilingiri arıyordum Kudret amca.
Bırak kızım, bırak arama.
Neden?
Kalsın biraz orada. Hapis hayatı insanları gerçekten düzeltiyor mu merak ediyorum. Bahriye teyzen nerede?
Erkenden çıktı.
Nereye?
Bilmem.
Tamam Hülya. Şu kapı bir açılsın kesin işe gideceğim. Ama sen de o mahkemeyi falan unut, tamam mı?
Zaten mahkemeye bir saat kaldı. Bu gidişle yetişemeyeceğiz Kadir.
<laughs> Öyle mi?
Hülya Hanım nerede?
E, bilmem.
Yukarıda yatak odasında kilitli.
Anlamadım.
Yukarıda kilitli diyorum. Ama korkmayın, yanında Kadir Bey var.
Ha, ne? Ne? Hülya Hanım! Hülya Hanım!
Allah Allah. Ne oluyor ya?
E, bilmem. Evet efendim. Nerede kalmıştık? <laughs>
Aa!
E, pardon efendim, pardon efendim. <laughs> İş kazası, iş kazası.
Tamam Bahriye, tamam. Ağlama. Barışırız.
Sahi mi?
Evet, tamam barışırız. Ağlama.
Ama Kudret'in bir şartı var.
Parayı istiyorsa havasını alır.
Yok, para istemiyor.
İyi.
Özür dilemeni istiyor.
Ne? Hayatta olmaz Bahriye. Hayatta özür dilemem.
Sakın size dokunmasına izin vermeyin Hülya Hanım. Direnin. Savunun kalenizi.
Ne diyorsun kardeşim sen? Ne kalesi? Mercidabık Savaşı mı yapıyoruz biz burada ya?
Sizi kandırmasına izin vermeyin.
Sen bizim işimize karışma kardeşim. Biz boşanmaktan vazgeçtik. Hadi işine yallah.
Ne?
Henüz kesin değil Nihat Bey. Ee, Kadir'in bugün işte ilk günü. Eğer işe giderse mahkemeye gitmeyeceğim. Ama eğer işe gitmezse yalan söylediğini düşüneceğim.
Ne yalanı ya? Yalan falan değil. Aç şu kapıyı Nihat Efendi. Aç da işe gideyim ya.
Of, ne yapacağız ya?
Mahkemeye çok az kaldı. Dayanın Hülya Hanım.
Ay ne olur açın.
İşe gitmek için elimden geleni yaparsam harbiden vazgeçecek. Bir şeyler yapmam lazım. Halletmem lazım. Bırak beni Hülya. Bırak diyorum sana. Bırak atlayacağım.
Ya Kadir bırakmam ya.
Bırak.
Buradan atlanır mı, hiçbir yerini kıracaksın.
Kırılırsa kırılsın Hülya. Benim işe gitmem lazım. Karım için, çocuğum için bunu yapmam lazım. Daha ilk günden işten kovulamam ben. Bırak Hülya.
Kadir saçmalama.
Bırak. Bırak diyorum. Bırak atlayacağım Hülya. Bırak beni. Bırak.
Bırakın Hülya Hanım atlasın. Eminim bir işi de yoktur. Blöf yapıyor.
Saçmalama Kadir.
Kocanız beceriksizin teki zaten. Kim iş verir ki ona? Hayırsızın biri o.
Ulan atlayacağım yoktu ama sen kaşındın ha.
Dur yapma.
İyi misin?
İyiyim Hülya.
Çok kötü burkulmuş. Üç dört güne kadar geçermiş.
Nihat Kubur'daki hasar büyük müymüş?
Sen üzerine atlayınca kafasını betona çarpmış. İki dikiş attılar.
Ya, vah zavallı vah. Mahkemeyi de kaçırdık bugün.
Sayende.
Ben de düşüp ayağımı burkmak istemezdim ama... ne yapayım Hülya? İşe gitmek zorundaydım.
Yalan söylüyorsun Kadir.
Hı?
İşe falan girmedin. Ayrıca mahkemeyi de sen kaçırttın.
Nasıl yani ya? Olur mu öyle şey?
Yere yuvarlandığında bu cebinden düşmüş. Nihat Bey almış.
İzah edebilirim Hülya. Hadi avukat.
Sen yalancı düzenbazın tekisin. Nefret ediyorum senden Kadir, nefret ediyorum. Bir dahaki duruşmaya görüşmek üzere.
Hülya, kanepede yatmaktan sağım solum tutuluyor. Erken yaşlanıyorum. Hadi izin ver de yatağımıza geri döneyim. Aşkımız yeniden filizlensin.
Ben olayı çözdüm Kadir. Sen bütün gün vaktini benim peşimde harcıyorsun. O yüzden bir işe girip çalışmaya vaktin olmuyor.
Çok doğru. Ufukta bir boşanma davası olduğu için kendimi veremiyorum. Konsantre olamıyorum. Çalışamıyorum. Halledemiyorum.
Çalışmamak için her zaman bir bahane bulursun zaten.
Bak Hülya, bu gece yatağımızda bir yatayım, seni kesinlikle boşanmaktan vazgeçtirtirim ben.
Beni vazgeçirecek şey yatakta değil Kadir. Ben hayatımda sadece normal bir aile ve normal bir işte çalışan beni seven bir adam istiyordum. Ama maalesef amorti çıktı.
Hı? Dur Hülya, bir kere bir dinle bir ya.
Ay Kadir yeter, ne olur gider misin? İşime engel oluyorsun.
Tamam Hülya, tamam gideceğim. Yalnız söz ver, bu gece yatağımızda birlikte yatacağız değil mi? Vallahi bir şey yapmayacağım. Sadece sana sarılıp uyuyacağım.
Tabii ben senin ne istediğini biliyorum Kadir.
Hiç alakası yok Hülya.
Günaydın.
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 Ben sizi gitti sanıyordum.
Yo, daha buralardayım.
Yok, o da şimdi gidiyordu zaten.
Ha peki, görüşürüz.
Nereye gideyim Hülya?
Hadi. Ne bileyim ben, kahveye git, okey oyna, ne yapıyorsan yap, hadi git. Kadir.
Hı? Tamam, gidiyorum ya.
Evladım şunun içine bir şey sıkışmış galiba. Bir bakıver.
Anne tamirci çağırırız, Kadir'in işi var.
Hı, Hülya kıskandı, iyi haber. İyi günler anne. İyi günler Tuğba.
İyi günler.
Hadi canım hadi.